11 ayın sultanı Ramazan ayı geldi. Dışarıdaki Ramazan menüsü fiyatlarını gören Kayserililer bu duruma ne tepki verdi? Biz de Kayseri Anadolu Haber olarak vatandaşa sorduk. Restoranlardaki Ramazan menüsü fiyatları hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbirine bakmadım ki.
Dışarıda peki ne sıklıkla yersin?
Haftada iki kere, üç kere.
Ramazan menüsü fiyatları kişi başı 500 ya da 700 TL arasında olduğunu söylesem ne dersin?
Çok. Çok fazla.
Yani ben Elmacıoğlu'nda bazen ekstraya gidiyorum. Yani normal buluyorum abla.
Peki dışarıda ne sıklıkla yemek yersin?
Neyse, okuldan çıktıktan sonra bazen arkadaşlarla dürüm yemeye gideriz. Onlar da ucuz yani.
Ramazan menüsünde duyduğum kadarıyla 500-750 TL'ymiş kişi başı, doğru mu? Hani bu fiyatlar çok yüksek ya. Bu fiyatlara bir vatandaş yani nasıl gidip de o paralara bir menüyü 700 liraya 750 TL'ye yiyecek? Ben anlamıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? 750 TL ne demek ya? Hani bu ne olacak, bu ülkenin sonu nereye gidiyor? Ne yapacağız? Ne olacak bilemiyorum ya. Durum hiç iyi değil arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun. Ne diyeyim?
Pahalı. İmkansız yani, evdeki imkanlarla yapıp yemeye çalışıyoruz her vatandaş gibi.
Peki dışarıda ne sıklıkla yiyorsunuz?
Dışarıda ne sıklıkla? Yaz günleri piknik alanlarında. Başka öyle bir şeyimiz yok yani.
Hey babam vay, vay babam vay. 1'e 5 yaptılar şimdi. He vallahi. Ramazan'a 1'e 5 yaptılar yavrum bunlar. 50 lira çorba 100 liraya çıkarttılar. 50 lira, 60 70 lira şeyi. Pilavı diye 150 liraya çıkarttılar. Abi zaten yemek mesele değil ki orada yavrum, böyle nasıl varacak? Ben emekli bir adamım ya. Emekli bir adam. Ne diyeyim ben, ne yapayım orada? Akşam giderken bir şey alıp gidip evde yiyor hanımla.
Vallahi hep kazık. Almış başını yürümüş. Oralara girilmez oldu şimdi. Hele emekli hiç giremez.
Peki dışarıda ne sıklıkla yersiniz veya yer misiniz?
Dışarıda yani bir simit alayım desem bugün 15 milyon lira. Bir tane de yanına su alayım bir şişe desen 6-7 lira da o, işte hesap et.
İyi düşünüyorum, her şeyi iyi düşünüyorum ya. Hiç kötü bir şey düşünmüyorum.
Dışarıda ne sıklıkla yemek yersiniz?
Sıklıkla hiç yemek yemem, dışarıda yemem. Ne arırsam eve götürür, evde yerim. Ev daha rahat, temiz oluyor.
Fiyatlar pahalı yani şimdi hep pahalı oldu. Milletin çoğunu alamıyor, yiyemiyor. Yani Allah herkese yardım eylesin. Başka bir şey değil.
10 milyarla nasıl geçinecek, nasıl yiyecek bu kişiler? 17 milyarla askeri ücret alıyor, nasıl yaşayacak o adam 3-4 tane çocuğuyla? Vicdanlarını eline koysunlar yani. Hayat çok pahalı.
Hırsızlık da olur, kötü iş de olur, her şey olur. Bunları yapıyorlar yani.
Yine normal, yani Ramazan'dan önceki piyasa bugün de aynıdır. Her gün bunu sormak bir faydası yok. Zamı her gün var. Hatta gün var ki 3 kere zam oluyor.